Yanlış yola gidiyorsun Elif. Bu yol bana çıkmıyor.
Ama sana gelmiyordum ki, çarşıya gidiyorum. Birkaç işim var.
Ya bu kadar dürüst olmak zorunda mısın? Yalandan da olsa yolu şaşırdım falan desene.
Ee, peki o zaman çarşıdan sonra sana çıkan yolu bulsam?
Olmaz. Hadi atla gidiyoruz.
Nereye?
Ya hadi sürpriz atla. Hadi.
Ne oluyor ya?
Hadi hadi hadi.
Ya çok güzel bir sürpriz bu.
Seni mutlu edeceğini biliyordum. Hadi çok işimiz var.
Ne işimiz var?
Ne demek ne işimiz var? Çağla toplayacağız. Gerçi siz bunu ailecek toplanıp bayramın birinci günü yapıyordunuz ama Ramazan'ın nişanı olduğu için bizim bunu bugün Arife günü yapmamız gerekti.
İyi de sen nereden biliyorsun bunu?
Zeynep söyledi. Gerekli bütün bilgileri ben ondan alıyorum.
Bak sen Zeynep'e ya, başka ne bilgiler verdi?
Söyleyemem. Aramızda sır bizim onunla. Hadi gel.
Ya Kenan, söylemek zorundasın. Ağaçlar. Ağaçlarım kurumuş. Hiç çağla yok baksana. Ökse ot olmuş her yer. Ya Allah'ım nasıl yaparım, nasıl ihmal ederim bu ağaçları?
Tasalanmana gerek yok Elif. Hepimizin hayatında onarılması gereken şeyler var. Demek ki bu ağaçların da onarılma vakti gelmiş. Hadi gel. Ağaçlarını kurtaralım.
Benim değil. Senin ağaçların, burası artık senin.
İkimizin ağaçları. Tamam mı? Hadi gel.
Oruç oruç biraz zor oldu ama bence güzel oldu. Sen ne diyorsun?
Bence de güzel oldu. Kurtarmışızdır değil mi bu ağaçları?
Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Hastalıklı ölmüş dalları budadık. İlaçlamasını yaptık, gübresini attık. Bir de böyle uygun bir yere bir arı kovanı koyduk mu çağlalarımız daha verimli olur.
Bakıyorum bu konuda da çok bilgilisin. <laughs> Nereden öğrendin bu kadar şeyi?
Seni en iyi anlatan nedir diye bana sorsan hiç düşünmeden ağaç derim. Bana hayatı anlatır. İnsanı anlatır çünkü. Toprağı sıkı sıkı tutan köklerinde, gövdesinden dallarına kadar uzanan hayat yolunda, her dalını açan çiçekte bir hikaye görürüm.
Bu çağla ağacında ne görüyorsun peki?
Bizi görüyorum Elif. Bu çağla bahçesindeki ağaçların bize anlattığı bir şey var. Bir kulak ver bak, bir dinle. Biraz güneş gördü mü hemen aldanır bu ağaçlar. Hemen çiçek açıverir. Ama bir don olmaya görsün. Kırılır giderler.
Kırıldılar da zaten.
Ama bahar geldi mi hemen meyve verirler. Olgunlaşmamıştır ama yenilebilir. Delidir bu ağaçlar Elif. Aynı bizim gibi. Aldandık, kırıldık, düştük, kalktık. Tıpkı bu ağaçlar gibi onarılmayı bekledik. Sen ve ben. Bak buradayız işte. Birbirimizi onara onara aşkımızı büyütüyoruz.
Bundan sonra daha sık gelelim buraya. Mesela bak şuraya ahşap bir kulübe. Üstüne bir tente, altında iki sandalye, önüne de küçük bir masa.
Bundan böyle aldanmasına izin vermeyiz bu ağaçların. Gözümüzü üstlerinden ayırmayız. Aşkla sularız onları. Aşkla bakarız. Olur mu?
Olur. Çok da güzel olur. Burası bizim aşkımızın bahçesi olsun. Ne diyeceğim? Buranın adını aşk bahçesi koyalım mı? Ne dersin?
Olur, koyalım.